Tamam. Dinliyorum.
Melek, esasında az önce bahsettiğimiz bir söylem vardı. Hani senin bir yazdığın bir dize vardı, hatırlıyor musun? Bu dünyadaki amacımız.
Okuyayım mı?
Evet, bence ona odaklanmalı şu anda. Çok çok güzel ve yerindeydi çünkü.
Tamam, okuyorum. Hay canım benim. Ya algı algı diyoruz ya hep, algı merkezi diyorum sohbetlerimizde.
Evet.
Onunla ilgili böyle insan algıya odaklanmaya çalıştığında bir noktadan sonra kaybolduğunu hissediyor. Ben önceden şey demiştim, girdiğin yolda kaybolmuyorsan o yola hiç girmemişsindir.
Evet.
O mantıkla ki gerçekten öyle bir an geliyor, kayboluyorsun. Hangi yola girersen bu oluyor aslında da. Benim bahsettiğim hakikatin kendisiyle alakalı bir kayboluş yolu ve kendini bulma yolu. O yüzden şöyle bir şey çıktı. Bir gün etrafınız yalana bürünebilir. Ve siz kendi gerçekliğinizde kaybolmuş gibi hissederseniz kendi gerçekliğinizi bulduğunuzu fark edin. Dünyalıklar içindeki kayboluşun sergilendiği tek yer gerçektir. Dedik. Bunu deme sebebimiz de bir gün her şey böyle insanın üstüne geliyor olabiliyor. Yani oraya bakıyorsun, elle tutulur bir şey bulamıyorsun. Buraya bakıyorsun, yine böyle gönle dokunur bir şey bulamıyorsun. Oraya bakıyorsun, ruhuna hitap eden bir şey yakalayamıyorsun gibi oluyor. Ya da bunların tam tersini aslında hem ruhuna hem gönlüne hem eline dokunur oluyor ama burada yalnız hissediyorsun kendini. Yani sanki sadece senin ruhuna dokunuyor. O yüzden böyle bir eş, dost, arkadaş sohbeti seni eğer bulamıyorsan yalnız hissettirebiliyor. Mesela ben seninle bu yalnızlığımı paylaşıyor oluyorum. Yani ruh ruha dokununca farklı bir şey oluyor. O yüzden ille sohbet istiyor. Orada açılım daha farklı oluyor. Dokunuş, yaşayış daha farklı oluyor. Ve öğreti farklı oluyor. Ama yalnızken ki yaptığımız dekoder gibi, o hayatın dekoderi gibi oluyor ya, algılama bayrağı noktasında bir açılım gerçekleştiriyoruz. İşte orada bazen kendi yaşayışımızdaki, kendi dünyalığımızın özel hanesinde bir kaybolmuşluk olabiliyor. Çok yakınlarımızın yanında bile o yalnızlığı hissedebiliriz. Bu aslında olağan ve normal bir şey. Yani çok yadırganacak bir şey değil aslında. Çünkü herkes kendi yolculuğunda aslında yalnızdır. Ama asıl yalnızlık hakikatin kendisine mahsus olduğu için biz orada en tıkandığımız anda sanki böyle gerçeklik noktasında olduğumuz için kayboluyoruz gibi geliyor.
Ne demek istiyorum? Cümleme tekrar döneceğim. Etraf yalana bürünüyorsa, yani artık herkes dünyalıksa, şu anki döngüde öyle değil mi? Bakıyorsun, izlediğin, dinlediğin her şey aslında dünyalıklar içerisinde bir savaş ve bir çatışmayı getiriyor.
Hı.
Ve burada kendi gerçekliğinde kaybolmuş gibi hissediyorsun ya bu yalan dünya içerisinde. Sonra bakıyorsun aslında sen kendi gerçekliğini bulduğun için bunu fark ediyorsun. Yoksa sana yalan gelmez. Sen de o yaşayışta o hale hizmet edenlerden olursun.
Evet.
Demek ki orada bir fark var. Aslında taraf değil ama bu fark. Çünkü taraf olmamasının sebebi senin kendi merkezini, kendi algında, kendi gerçeklik noktanı bulduğunda bu dünyanın yalan halini görüyor oluyorsun. Orada yalnızlık gibi böyle kısa bir araf, böyle bir geçiş oluyor. Ve aslında bunları işte o dediğin dekoder noktasında çözmeye başladığında dünyalıklar içerisindeki kayboluşun sergilendiği tek yer gerçek dediğim noktayı yakalamış oluyorsun. Aslında orada bir sergi var. Yine dünyalıklar içerisinde ve yine aslında kaybolmuşluğu görüyorsun orada. Ama bu farkı sen eğer yakalayıp kendi dünyana geçiş sırasında bir gerçeklikle bunu harmanlayıp toparlayabilirsen aslında o gerçeklikte sergide olduğunu görüyorsun yaşayışta. Biraz uzun anlatmaya çalıştım ama aslında yazım daha net de ben biraz daha karıştırdığım gibi oldu.
Esasında yani
Tam olarak ne yaşadım anlatmaya çalıştım. Buyur lütfen.
orada esasında dediğin gibi şeyin zaten farkında olmak için onun sorgulamasını yaşamış olman lazım. Yani o farkındalığın sahip olman gerekiyor ki o aradaki farkındalığı hissedip görebilmen için, dile getirebilmen için.
Evet.
Çok doğru. Doğru, ben de doğru anlatabildim mi bilmiyorum.
Tamam.
Ama dediğim gibi hani sorgulama noktasına gelebilmek mesele.
Tamam.
Çünkü bir şeyin içindeyken sen hani neyi görebilirsin ki?
Evet.
Yani onu neyi fark edebilirsin ki? Ta ki sorgulamaya başladığın an itibariyle ya da işte gerçek aidiyet duygusuyla neye ait olduğunu sorgulamaya başladığında işte gerçekle yüz yüze geldiğin zaman bütün her şeyini ona indirgemeye çalışıyorsun değil mi? Hani şöyle anlatayım. Maddeyle mana arasındaki köprüyü net, teraziye net oturtman gerekiyor. Çünkü maddeyle baktığın zaman manada ne çok şeyi kaçırdığını farkına varıyorsun. Ya da Maddeyle baktığında hiçbir şekilde manayı göremiyorsun. Öyle söyleyeyim. Yanlış mı tabir ettim?
Mana değil zaten her şeye anlam veren, anlam katan.
Evet.
Hayatın anlamı zaten maddeyle oluşmuyor mu? Hangi maddenin bir anlamı var? Bedenin de dahil olmak üzere.
Evet.
Hangi maddenin sadece bir gerçekliği var?
Evet.
Elle tutulur, gözle görülür bir hali var. Bir yansıtması var. Bir taşıyıcı hali aslında. Yani bulunduğu, içine aldığı hali taşıyıcısı, yansıtıcısı. Görevi o. Yani bu bir kavanozsa içine koyduğun bir şeyi taşıyor. Bir telefonsa içerisindeki verilerden ve transferden bir aracı vazifesi görüyor. Yemek yerken aynı şekilde yiyeceğin şeyin taşıyıcılığını taşıyor. Çanta keza aynı şekilde. Defter bile yazdığın, çizdiğin her şeyi, kitap, bilgiyi. Sonuç itibariyle beden de ruhun taşıyıcısı. Ve aslında bu madde hepsi bir kılıf. Eğer onun içindeki manaya erişemiyorsan bir şey ifade etmiyor. O manadan faydalanamıyorsan yine bir şey ifade etmiyor. Hatta bende de olsun, <laughs> benim olsun, bunun daha güzeli olsun'a götürüyor. İşte o da manasızlıktan zaten o savaşa giriyorsun, o yarışa giriyorsun. O bir yarış çünkü. Kendinle yarışıyorsun, çevrenle yarışıyorsun, olağan gündeki güncellenen haliyle yarışıyorsun. Hep bir üst versiyonu çıkıyor. Aslında o üst versiyonlara olan hedefimizi keşke üst bilgiye olan versiyonlarla değiştirebilsek, yerine koyabilsek.
Evet.
İnanılmaz güzel bir şey olur. Artık o öğreti sıradan böyle rutin haline gelir. Ve sen aslında hani en üst daldaki meyveler daha güzel diye uzanırsın ya. Aslında o uzanman da düşünsene, ruhundaki açlığın ve ruhun yükselmesiyle alakalı olan bilgiye uzanma yolculuğu olur ve çok keyifli olur. O anda dala çarpabilirsin, ne bileyim uzandıktan sonra baktığında hoş olmayan bir halini de bulabilirsin o uzandığın içeriğin, ama onunla biraz zaman geçirince onu olgunluğuna da getirebilirsin. Yani biraz yavaşlayıp, biraz iç çabayla en güzel şekilde onun lezzetine varıp bu yolculuğunu, iki nefes arasındaki yolculuğunu güzel geçirebilirsin.
Doğru. Oh, şu anda sadece şunu söylemek istedim. Galiba İçindeki bir o yolculuk çok uzun bir yol var. Ve o yolda tek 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 ilmek ilmek işliyorsun. Gerçekliği, gerçeği derken hani hakkı işliyorsun. Doğru, yani yaradanı ya da senin parçası olduğun manevi olarak değerlendirdiğimizde hani Yaradan'ın hepimiz birer parçasıyız yarattığı, değil mi? Yani ona ait bir parça da gibi belki nurundan üflediği için ve onun hani özenerek bir yaşam sundu. Biz insanlar bir şekilde buraya geldik. Ve çoğumuz hani yolunu bulamıyor, yönünü bulamıyor. Şu anda özellikle şu süreçte yeni kuşakla ilgili araştırmacı olmaları çok hoş. Benim hep takdir ettiğim taraf ya da belki de bunu dijital ortamı çok farklı alanda da kullanmayı bildikleri için. Çünkü bizim kuşağımız daha çok oyun amaçlı kullanır biliyorsun. Yani chatleşmek vesaire diye. Şu anki koşullardaki teknolojik gelişmelerde yeni kuşaklar bunu her anlamda değerlendirebiliyor. Yani bilgi donanım olarak daha fazla hayatına alıyor. Bu sorgulayışta ki insanlar için ne tavsiye edersin Melekciğim? Yani en basit bu yolculuğa nereden başlamalılar? Yani o
Estağfurullah. Bir şey beklemiyordum. Cümlenin sonunda şaşırdım. Çok teşekkür ederim. Bir kere merci.
işte soruyu nasıl açacağım diye düşündüm seni dinlerken.
Harikasın.
Biraz çok bilinçten belki vermiş olabilirim ama burada amaç
Çok güzel. Yok, ben sen sanki böyle kendi düşüncelerini paylaşıyorsun zannettim. Soru olduğunu anlayamadım. Bir de beni merciğe atınca böyle bir sorumluluk geldi. O yüzden estağfurullah bu arada. Ama tabii bir paylaşım, hani fikir beyanı gibi düşün. Günümüz güncellemesindeki teknolojik durumun içerisindeki maneviyatın ne olduğunu aslında bir anlamda sordum gibi geldi bana. Yani bu kadar teknolojinin arasında biz o manayı nasıl yakalayacağız? Çünkü o kadar hızlı ilerliyor ve o kadar aslında insanı ele geçiriyor ki aslında dediğin çok nokta bir şeydi, biliyor musun?
evet,
Sorduğun soru inanılmaz nokta bence. Ve çok güzel bence, tam böyle yerine oturdu. Kaybolduğumuz bir yer teknoloji.
evet,
Sadece bunu bilgi amaçlı doğru kullanan kitle faydalanabiliyor. Zaten aslında amacı da bu olmalı teknolojinin. Ama mesela bunun içerisindeki manadan kasıt İşte samimiyet ya sanki. Niyet. Niyet değişmiyor ya. Yani ben niyetin değiştiğine çok inanmıyorum.
Evet.
Niyet doğuştan nasıl gelirse öyle ilerliyor.
Özde neyin içinde besleyip büyütüyorsan onunla devam ediyorsun demek ki.
Evet, o samimiyet zaten seni ona götürür. Şimdi sen zaten içinde samimiysen kendine karşı, samimiyetten kastım bir başkasına karşı işte canım gecenin modu değil.
Evet.
Cana yakınlıktan bahsetmiyorum. O da başka bir kavram olarak konuşulabilir ama samimiyet insanın kendi içinde, kendi kendine kaldığındaki haldir. Çıplaklığı, bütün çıplaklığıyla, kendi özünde kaldığı hal. Asıl olay, işin manası zaten o, mayası o. Şimdi orada bir maya yoksa, o hamurda, o içeride o maya yoksa onu neyle harmanlayıp çoğaltabilirsin ki?
Doğru.
İşte eline eğer orada o samimiyet varsa, o hakikat varsa, elindeki teknoloji de olsa bu işin manasını bir şekilde bulur, buluşursun. Ya da en sahte ortamlarda bile, en sahte hallerde bile o özündeki o algı merkezi dediğin yer var ya, bir şekilde oraya iner, orada buluşur, onunla kendi doğumunu gerçekleştirirsin.
Hı hı. Evet.
Zaten şöyle oluyor. Farklı algılar bir arada olduğunda birbirini itiyor. Şöyle itiyor.
Haklısın.
Aslında bütünlüyor ama itme noktası da var bütünlemeden önce. Şimdi eğer bir taraf öbür tarafın söylediğini kabul etmeye çalışıp kabul edemiyorsa itici oluyor. Ama ona saygı duyup dinleyici olursa bu zaten bir sonrakilerinde onu kendine bir öğreti olarak alıp devam edebiliyor. Bu da puzzle'ı tamamlayan bir şey oluyor.
Evet.
Yani üç farklı geçiş ama işte bak üst bilgi dediğimiz yer zaten sonrasında gerçekleşiyor.
Doğru.
Aslında orada kalıp oradan sebeplenip bir öğreti olarak alıp bir sonraki hale geçmek senin algı merkezinde başka bir şey yaratıyor.
Doğru.
Bir de senin kendi bakış açının dışındaki bir bakış açısı sana daha çok kazandıran bir şey olabilir. Anlatabiliyor muyum?
Orada şöyle bir şey var sanki Meleğim. Bir keşfe çıkıyorsun zaman içinde. Hani belirli bir yaş grubun deneyimine geliyorsun. Zaten oraya kadar hani akıl bir bay eğrine kadar kimse hiçbir şeyden sorumlu tutulmuyor. Sonra yavaş yavaş daha çok bilinçleniyorsun, geçiriyorsun. Sonra duygularınla mantığını aynı eşdeğerde ayrı ayrı ilk başta değerlendirip sonra onları aynı eşdeğerde nasıl kullanırsın onu görüyorsun. Zaten bu yolculuğu yaparken